Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Ve işte ilk gol. İyi vurursa gol. O nasıl bir şut? Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper bir gol. Ters yön özel gücü geldi. İyi bir vuruş gelmedi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Kalesini gole kapadı. Direkten sektirdi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ve şimdi kale kocaman oldu. Topu havada tuttu. Bir kafa ve gol. Kaleyi küçülttü. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Top havada ve gol.
Kayıtta
Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu. Kontrollü oynuyor ve çivi gibi çaktı. Maçı yarıladık. Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Top direğe çarptı. Maçın bitmesine 30. Sihirbaz! Topu kaybet. Akıl dolu bir vuruş. Oradan golü var. Durum 5-4. Arka arkaya gollerle inanılmaz. Yok böyle bir gol. Süper güçler hala var. Havadan vurdu. Vurdu ve gol. Yerden yuvarladı. Gol gol, top filelerde. Üstten gol peşinde. O nasıl bir şut? Golü üstten arıyor. Son saniye ağları deldi. Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Maçta son 5 saniye. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam. Maç sona erdi. İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu. Rövanş isteği kabul edildi. Maç başlıyor. Ve maç başladı. Çok hızlı bir gol. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor. Ters yönle yönler şaştı. Kendi kalesini oyuncu küçük kale kullandı. Kendi kalesine attı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Müthiş karşıladı. Kafayla şut çıkardı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Yerden gol arıyor. Direkten döndü. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafasıyla topu kaleye gönder. Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurursa gol olur. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Girdi. Aman Allah'ım, gol gol gol. Maçı yarıladık. Bu fark gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Mağlup oyuncu erken pes etti. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel şut. Mükemmel bir kafa golü. Oradan golü var. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var. Fileleri havalandırdı. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Maç 5-5. Kafa topu 2'de mükemmel bir maç yaşanıyor. Kale direğini iyice kullandı. Çok fazla savunmada. Süper bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Havadan vurdu. Kendi sahasında işte son düdük. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Nasıl at? Yine geldi.
İki başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Maç golle başladı. İlk tercihi süper güç oldu. Rakibini şaşırtarak yerde ters yön kullanıldı. Risk maalesef kendi kalesine gol attı. Ceza sahasına doğru. Harika kurtardı. Harika bir maç çıkarıyor. Direkleri dövüyor. Güzel şut. Vurdu ve gol. Yerden sert vuruş. Skor 3-1. O kadar kolay değil. Maç şimdi 3-2. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu ve top ağlarda. Yerden gol peşinde. Süper güçler hala çivi gibi çaktı. Ve küçük kale kullanıldı. İyi vurursa gol olur. Ve gol! Rakibinin altından gol peşinde. Aman Allah'ım, gol gol gol. Golü engelledi. Golü üstten arıyor. Gol gol, top filelerde. Görünmez top. Geçit vermiyor. Fark açmaya. Gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol mü? Top kendi ağlarında. Üstten gol peşinde.
Maçta çivi gibi çaktı. İyi vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Direkt geçit Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Alta doğru vurdu. Şansını kafayla denedi. Güzel şut. Fileleri havalandırdı. Kısa zamanda farkı kapatmaya kararlı. Top ağlarda ve gol. Bomba beklenmedik anda patladı. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Aman Allah'ım, gole bakın. Maçta son anlar. Rakibini şaşırtmak için kafasında hakem maçı bitirdi. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.